Stüdyoda bulunan gönül dostlarımıza saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Rize da Çin savaş kararı almış. Rize Çin'e haber göndermiş. Demiş ki biz size savaş açacağız. Bilhassa Lazlar da içinde. Şimdi Çinliler arayla haritaya Rize'yi tabii böyle cımbızdan gitti buldu. Baktı daha bu kadar bir yer. Yani oradan buraya böyle 1,5-2 milyarlık bir nüfusu olan Çin'e savaş açtık. Nasıl bir iş? Nasıl bir memleket dediler ya. Çin de tabii kabul etti. Dedik tamam. Kabul ediyoruz. Ama dediler bize müsaade edin, biz bir plan proje yapalım. Şimdi Rizelilerin ileri gelenleri, bütün Karadeniz'de ulemalar, alimleri topladılar. Aşağı yukarı 50 kişilik bir grup kilitlediler bir odaya. Ulan şimdi plan proje yapalım. Çin'le savaş edecekler. Oynamak değil bu iş yani. Aradan bir gün geçti, iki gün geçti, üç gün geçti, 6 gün geçti, bir hafta geçti. La bak bu odadan hiç ses çıkmıyor. Merak etti dediler şu abi kapıyı kırın da bakalım adamlar içeri eldi mi kaldı mı ne etti ya? Biz bekliyoruz yani Çin'le savaş edecek. E bunlar karar alacaklar. Bir de girerler içeri. Ya siz ne yaptınız dedi, biz 10 gündür bekliyoruz siz hani karar alacağız ne oldu? Bütün kararları aldık dedi. Her şey tamam. Projenin altını üstüne getirdik. Her şeyi ayarladık. Bir şeyi ayarlayamadık. Onun projesini yapar. Nedir proje? Bu kadar insanı biz nereye gömeceğiz? Ya böyle bir şey yok. Ama olsun. Yine Karadeniz'in işi bitirmiş yani. Bravo. Hele Lazlar da içindeyse yandık. Mohti Lazlar. Buraya bak. Bu akşam bu taraf hep Laz değil mi? Yandık. Bu taraf, o tarafa da mı sarmışlar? O öbür taraf Sinop. Bekir Bey hoş geldin. Bak Sinop, Kastamonu. Oo, kurban olur. Biraz kalfa hoş geldin. Geç kaldınız niye ya? Belki de buraya geldiniz de gelmediniz değil mi? Eydi programın içine bak neler olacak bu akşam vallahi.